Selam umutlucuklarım. Ben geldim. Evet. Bir kahve vesaire içtim. Siz o kısımları görmediniz ama başları gördünüz. Sabah uyandığımı, yatağımı topladığımı vesaire. Bugün aslında kendime geldiğim bir gün diyebiliriz. E, hayatta bazı şeylerin farkına vardığım bir gün. Dün akşam yaşadığım bütün siniri, stresi, her şeyimle bıraktım. O artık farklı bir Esin. Şu an bugüne, bundan sonrası için yeni bir e, güne başlıyorum. Yeni bir hayata başlıyorum. Yapmayı ertelediğim şeyleri yapmaya başlıyorum. Kendime değer vermem gerektiği bir saniye. Ee, kendime değer e, vermeye başlıyorum aslında. Problemimiz, şeyimiz bu. Olayımız bu. Bugün dedim vloglayayım. Bir şeyler çekeyim. Umarım keyif alırsınız. Bu şekilde. Günün geri kalanında görüşeceğiz. Kendinize değer vermeyi unutmayın bu arada. Annemler konuşuyor. Çiğ köfte yapacakmışız. Akşama çiğ köfte var. Abi dünkü ruh halime bak. Bir de şu anki ruh halime bak. İnsanın ruh hali çok değişken olabiliyor. Gerçekten. İnsanın ruh hali çok değişken olabiliyor. Ama neyse. Bu bende iyi bir, nasıl derler, gelişme. Hayatımın değiştiğini hissediyorum bugün gerçekten. Yani demem o ki iyi yönde değişiyorum. Yani iyi yönde değiştiğimi hissediyorum şu anda. Ve bu bana iyi geliyor. Bugün birçok er, yapmayı ertelediğim şeyi yapmaya başladım. Ve e, bugünden itibaren de bu yapmaya başladığım şeylerin hepsini süregelen bir şekilde, yani devam ettireceğim bir şekilde yapacağım. Devam ettireceğim. E, kendi hayatıma bakacağım. Bunu bir önceki videoda da söylemiştim. Bu arada e, burada söyledim mi hatırlamıyorum. Haftada üç video gelecek artık.
Pazartesi, çarşamba ve cumaları e, video günlerimiz olacak. Umarım kanalımın büyümesine de bu arada yardımcı olur bu. Şimdi e, şey bu depresyon modunu şey yapmak adına size ne yaptığımı söyleyeyim. Şu anda Benim Hocam diye bir e, YouTube kanalı keşfettim. E, İngilizce çalışmaya ve K P S S, yani İngilizce kursuna gidiyorum bu arada. Burada hiç dile getirdim mi bilmiyorum vloglarımda. İngilizce kursuna başladım. Hem e, İngilizcemi evde geliştirip hem kursa gideceğim. Bu arada halk eğitimde gidiyorum İngilizce kursuna. E, halk eğitimde biraz öğrendikten sonra belki özel bir kursa geçebilirim. Hani onun düşüncesi var ama temeli atmak istiyorum. En azından A biri ve A ikiyi halk eğitimde alırsam direkt B birden başlamak istiyorum, e, özel kursta. Öyle. E, onun dışında şimdi İngilizceyi bir sonraya erteleyeceğim. Şu anda K P S S'ye çalışmaya başlayacağım. K P S S ön lisans çalışmaya başlayacağım. Bu sene girmek istiyorum. Ya bu şekilde. E, şimdi bunları yapacağım. <sighs> Aynen. Onun dışında dediğim gibi kendi hayatıma bakıyorum. Yani bunu sürekli söylemek istemiyorum ama bir şeylerin değiştiğini veya değişebileceğini hissetmeniz lazım. Benim dönüm noktam neydi dün gece bilmiyorum bu arada. Bunu da ufak bir araya sıkıştırayım sen. Ya ufak bir... Ben çok aşağıdayım. Sonra ders çalışırken şey yapayım. Ee, şöyle söyleyeyim. Dün akşam ne yaşadım bilmiyorum. Sadece kötüydüm. Çok kötüydüm. Zaten bir önceki videoyu izlediyseniz ne kadar ruhsuz olduğumu göreceksiniz. Dışarıdaydım, arkadaşımla konuştum, eve geldim vesaire. Ee, şimdi bugün sabah kalktığımda dedim ki tamam, her şey bitti. Ya daha doğrusu dün akşam verdim bunun kararını. Dedim yarın tamamen yeni bir Esin olarak uyanacaksın. Öyle de yaptım. Ee, normalde alarmı ertelerdim. Alarmımı ertelemedim. Alarmım çaldığı gibi kalktım. Elimi yüzümü yıkadım. Cilt bakımımı yaptım. Ya her sabah hani o temiz, yüz temizleme jeliyle yüzümü yıkamıyordum ben. Sadece suyla yıkıyordum. Dedim ki hani artık yüz temizleme jeliyle yıkaman lazım yüzünü. Bu bu arada çok basit bir şeymiş gibi de gelebilir. Onda bir şey diyemeyeceğim ama aslında hayatımızdaki basit şeyleri yap, basit şeyleri yapmaya başlamak bile bir şey. Anlatabiliyor muyum? Yani o, o yüzden en ufacık bir şeyde bile hayatınızı değiştirdiğinizi düşünebilirsiniz. Ben tamamen kendi benliğimi düşünmeye başladım artık. Tamam, bir karakterim vardı ama bu karakteri hep insanlardan saklıyordum. Aman kalpleri kırılmasın, şöyle olmasın, böyle olmasın diye. Artık e, kendi halimde yaşayacağım. Ee, kendimi düşüneceğimden kastım işte bencil olacağım falan gibisinden de değil. Çok fazla takıyordum her şeyi kafaya. Bunları konuştuk gerçi ama. Ya dediğim gibi çok fazla takıyordum, artık takmamaya ve kendi halinde, kendi kabuğunda yaşayan bir insan olmaya başlayacağım. İyi biri olmak için çabalamayacağım. Sürekli bunun için çabalıyordum. Ve bunun beni çok yorduğunu fark ettim. Ee, insanlar kırılmasın, aman insanların hayatında iyi bir yerde rol alayım, kötü olmayayım falan diye uğraştıkça kendimi yorduğumu fark ettim. Ve artık bu şekilde olması lazım. Bu arada evet, şu anda pazar günündeyiz. Dün Instagram ara verdim diye yazı paylaştım. Ama yarın tekrardan Instagram'a geri döneceğim. Şu anda zaten Instagram'dayım bu arada. Çıkmıyorum Instagram'dan ama paylaşım yapmıyorum. Bugün böyle bir detoks günü yaptım kendime dünden beri. Dün mesela dışarı çıktım arkadaşımla. Ne bir story ne bir şey, hiçbir şey atmadım. Bu şekilde yani. Tamam, neyse şimdi çok konuştuk. Hadi ders çalışmaya başlayalım. Bu arada şu an ders çalışacağım. Bir dakika göstereyim. Ee, şu kanaldan ders çalışacağım. Burada da şey var. Bu kitap İngilizce kitabım. Neyse. Şimdi ders çalışalım. Yapalım. Tamam. Hadi. Sizi hızlandırılmış alıyorum. Ben bir şey unuttum. Yani size şimdi şey dedim. Ders çalışmaya başlayacağız dedik de arkadaşlar ders çalışacağız da ben hiçbir hazırlık yap hazırlık yapmadım dedim. Kalemim defterim zaten var, o ayrı bir konu da şey yapmadık. Ders programı çıkarmadık. Ders programı mı çıkarsak? Ders çalışmamak için bahane üretmiyorum. Gerçekten şu anda ders çalışasım var. Ama e, önce bir defter bulayım. Tam bir de kendime böyle güzel bir defter bulayım. Ondan sonra şey yapalım. Ee, söyleyin ismini. Ders programı çıkartalım kendimize güzel bir tane. Ben ona göre uyarlayayım. Mesela yarın kütüphanede de ders çalışmaya başlayabilirim. Bilgisayarımı yanımda götürürüm. Kütüphanede de ders çalışırım halk eğitimde. Gayet mantıklı bence. Aynen. Hatta belki kütüphanede çekerim size. Ay evet kız. Yok, yarın çekmeyeyim. Yarın ben bir tam anlamıyla ders çalışmaya başlayayım. Haftaya belki K P S S'ye çalışıyorum. Ee, başlığı altında bir video gelir. Belki size de motivasyon olur. Neyse şimdi hadi şey yapalım. Ben bir defter buluyorum hemen. Ee, şunları bir şey yapayım. Kendime bir haftalık ders programı çıkartayım. Çünkü benim matematiğim falan hiçbir şeyim yok. En azından temel matematik almam gerekiyor. Türkçeyi falan hallederim. Türkçe, coğrafyayı, tarihi hallederim bir şekilde. O, o benim e, sorunum değil. Benim sorunum şu anda matematik. Matematik ağırlıkta mı yapsak yoksa hep, hepsini karışık yapalım ama haftanın iki gününde matematik koyuyorsam bazen karışık gideriz.
Güzel bir ders çalışma programı çıkartalım. Defterden de, defterden de vazgeçtim. Şöyle bir A dört kağıt, kalın gerçi. Tamam, A dörtten birazcık daha büyük bir, e, kağıt buldum. Şuraya yapıştıracağım. Şuraya ders programımı yapıştıracağım. Oradan, bir dakika. E, oradan bakıp hangi gün ne çalışacağıma bakarım. Kütüphanede de ona göre çalışırım. E, belki diyorum, şu defterim var benim bir tane. Şöyle bir defterim. E, bunda hafta aylık planlayıcı, şu şekilde planlayıcılar var. Ben normalde bunu İngilizce defteri olarak kullanıyordum. Ama böyle, e, hem İngilizce defterim hem planlayıcım yanımda taşımam için güzel olabilir bu. Hani, e, hangi gün kaç saat ders çalışacağımı da buna yazabilirim. Hani giderken işte pazartesi şu kadar saat şu şu şu. Hani bunu hazırladım ama buna da hazırlayacağım. E, bu evde çalışırken mesela akşam eve geldim, bir şeyimin eksik olduğunu düşünüyorum. O konunun üzerinden hani şu derse biraz daha ağırlık vereyim diye düşünmek adına buna bakarım. Umarım demek istediğimi anlatabiliyorumdur. Şimdi şöyle kalemlerimiz var. Öncelikle günleri, dur sizi şöyle aşağıya alayım. Ha. Siz şey yapın. Hızlandırılmış olarak görün buraları. Gösterdiğim gibi listeyi hazırladım. Şimdi e, pazar günü bu arada boş bıraktım. Pazar günü lütfen rica ederim. Dinleneyim. Azıcık dinleneyim. Bir şey olmaz. E, tabii ki de yüzde yüz uyar mıyım? Uyumayı elimden geldiğince bu listeye çalışacağım. Şöyle bir kez daha göstereyim. Gerçi çok okunmuyor. Boş verin. Demin okundum mu bilmiyorum. Pazartesiye Türkçe bir saat, matematik bir saat, coğrafya kırk dakika, tarih kırk dakika yazmıştım. Salı günü hem matematik hem Türkçe konu tekrarı. Çarşamba matematik iki saat, Türkçe bir saat, coğrafya kırk dakika, tarih konu tekrarı yapacağım. Ee, Perşembe günü coğrafya konu tekrarı, Türkçe iki saat, matematik konu tekrarı. Cuma Türkçe konu tekrarı, matematik bir saat, coğrafya bir saat. Cumartesi de komple hepsini tekrar yapacağım. Olayımız bu. Şimdi bu listeyi hazırladım. Bunları uyuyacağım. Hazırlanacağım. Sonrasında İngilizceyi unuttuk. Kız İngilizceye ne ara çalışacağım ben? Ana.
Neyse, İngilizceyi de araya sıkıştırırız. İngilizce'de evde çalışırım. Kütüphanede şey yapayım. İngilizceyi eve geldiğimde tekrar edeyim. Videolarını izleyeyim. Mesela, evet evet İngilizceyi evde çalışabiliriz. Kütüphanede olayımız bu olsun. Bu kütüphane şeyim. İngilizceyi de buna ekleriz. Bu İngilizce kitabım ya. İngilizce defterim ya. İngilizceyi de buna yazarız. Bundan şey yaparız. Tamam. Bu şekilde. Umarım siz de motive oluyorsunuzdur.
Quand il me prend dans ses bras, il me parle tout bas.
Gene buradayım. Tekrar buraya geldik. Ee, şimdi e, YouTube kanalının yarın yayınlayacağım olan videosunu hazırlıyorum. Az önce story çektim, dayanamadım. Sözde bugün hiçbir şey atmayacaktım ama dayanamadım ya. Yani sosyal medya bana iyi gelen bir şey, onu da bırakmak istemedim. Bir şeyleri yapmaya devam etmek istiyorum falan fistan. Neyse. Yani şu anda videoyu editliyorum dediğim gibi. Birazdan bu videoları aktarırım bilgisayara. Yavaştan dün gece çektiğim videoyu editlerim belki. Ondan sonra bunun editine başlarız. Üçü de hafta boyunca kafam rahat olsun diye bu akşam editlenir mi emin değilim. Bir şey diyemeyeceğim o yüzden. Neyse. Yani söylemek istedim yani şu anda edit yapıyorum. Bu kadar. Şu masa tripodu var. Ama bunu asla kullanmadım. Neyse. Ojelerimi sürdüm. Ya sözde şu anda siyah gibi göreceksiniz ama siyah değil yani. Kahverengi olması gerekiyordu. Yani koyu kahve. Acı kahve. O tarz bir renk. E, ve çok kötü sürmüşüm, evet. Şu elim çok <laughs> güzel. Şu elim berbat. Kamerada belli olmuyor neyse. Yani günü bitiriyoruz artık. Ee, bu arada ben bir ara dışarı çıktım ama onu çekmedim. Pınar'la çıktığımız için çok şey yapamadık. Bir çay içtik, kafede geri eve geldik. Kişisel bakımımı da yapıp günü bitiriyorum artık. Yani biraz YouTube'da takılır, sonra da uyurum. Bugünü benimle geçirdiğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Şuralarda bir yerlerde de şurada olması lazım. Instagram adresim çıktı. Gidip takip ederseniz çok sevinirim. Diğer sosyal medya hesaplarım da açıklamalar kısmında mevcut. Dilerseniz onları da takip edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın efendim. E, haftaya görüşmek üzere. Bir dakika, kapanışımızı yapmadık. Kapanışımız böyle.